Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Bu evin fiyatı sekiz milyon Türk lirası. sekiz milyon Türk lirası. Peki nerede bu ev? Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de. Konum itibariyle en yakın denize altı kilometre. En yakın denize altı kilometre. Didim merkeze on dört kilometre yakınlıktadır. Yeni sıfır bir evdir sevgili arkadaşlar. İskana alınmış, yapı denetim, bütün mühendislik e, faaliyetleriyle e, yapılmış bir evdir arkadaşlar. Yapı denetimi Çevre Şehircilik Bakanlığı e, takip ediyor. Bunu da beyan edeyim. Nasıl oluyor? Ben biraz açayım size. Hani dün ben bir televizyon izledim. Birkaç tane e, gazeteci çıkmış bir şeyler diyorlar. Sağ olsunlar, benim haddim değil. Ancak arkadaşlar eksik bilgi var. Yani televizyonda o yorumcuların yaptığı birçok şey de doğru değil. Yani gazeteci adam bilmiyor. Tahminen nasıl olsa öküz düştü, bıçağı getir kes. Dolayısıyla yanlış çok bilgi var. Sevgili arkadaşlar, ben sekiz milyon dedim. Bu evin arsası yedi yüz metre. Fiyatı da sekiz milyon dedim. Birkaç şey ekleyin, bilginiz olsun. İşlem ülkemizde nasıl işliyor arkadaşlar? Biraz da buna biraz değinmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, jeoloji mühendisi gelir yerden numune alır. Bunu almadan inşaat olmaz. Kesinlikle olmaz. Sonra mimar çizimini yapar, mühendise sevk eder. Proje mühendisler odasına gider. Mühendisler odası kabul ederse ondan sonra bütün projeleri toplarlar. Elektrik, makina, işte haritacı, bütün projeler bir araya gelir. Mühendisler odası donatıları, demirleri hepsini kalitesini yapar. Odadan geçtikten sonra sevgili arkadaşlar bu defa yapı denetime gider. Yapı denetim şirketlerini de e, Çevre Şehircilik Bakanlığı takip ediyor. Yapı denetimi onayladıktan sonra bakıyor, ediyor. Sonra belediye gidiyor. Belediye de eğer bir aksilik görmese ondan sonra der ki tamam sana izin verdik yap derler. Bir şey daha eklemek istiyorum. Yapı denetim şirketleri ahbaba işte ver, öyle bir şey yok. Yapı denetim şirketleri iş verdiğiniz zaman mesela bir Nazilli'den geliyor, hiç tanımadığın insanlar geliyor. Aslında talihsiz bir deprem yaşadık ya, ancak o gazetecilerin söylediği gibi değil. Yani dün bir beyefendi çıkmış bir şeyler diyor, diyor ahbap oluyor, öyle bir şey yok. Yani biz de şu anda ileride inşaat yapıyoruz. Bizim yapı denetim şirketimiz Aydın'dan geliyor. Bir başkasının Kuşadası, diğeri Nazilli'den geliyor. Diğeri başka başka yerlerden geliyor. Yani bu arada haklı haksızı ayırma çabasında değiliz. Bunu özetledim ve sekiz milyon Türk lirası olan evimize doğru yol alıyoruz. Sevgili Can gel. Köşe başıdır arkadaşlar. Burada bir girişimiz var. Burada bir girişimiz var. Gel. Gel. Burada bir girişimiz var. Böyle yol alıyoruz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle bu yol o çelik kapıya doğru gidiyor. Bahçe kapısından geldik. Değil mi Can? Bah- bahçe kapısından geldik. Havuzumuz burada. Yeşil alana biraz daha çok alan ayırmışlar. Burası da e, çimli alan arkadaşlar. Çimli alan. Otomatik sulama sistemi var. İçeride klimalar da var. Çimleri daha önce çektiğim zaman biraz daha yeşildi. Burası da duş yeri arkadaşlar. Duş yeri de burası. Yeni sıfır iskanı da alınmış. Palmiye ağacı da süslemiş burayı. Önünde de güneş kırıcılar var. Bu da palmiye ağacımız, zeytin ağaçları var. Efendime söyleyeyim. E, havuzu da bir göster. Havuzu da bir göster. sekiz milyon Türk lirası. En yakın denize altı kilometre, Didim merkezi on dört kilometre, iki yüz on metre kapalı alanı var. Arsası yedi yüz metrekare, köşe başı bir ev. Başta da bir şeyler söyledim ama bildiğimi söylüyorum. Yani ben e, öyle entelektüel kanun koyucu değilim. Sevgili arkadaşlar, burası da <clears throat> salon. Güneş kırıcılar yapmışlar. Alüminyum dek malzeme kullanmışlar. O güneş kırıcılar eklenti süs olmuş. Ama burası havuza nazır, havuza nazır. Salonun önünde bir teras. Ve geldik, geldik şimdi mutfağın önünde de bir alan var. Mutfağın önünde de bir alan var. Değerli arkadaşlar, burada da mutfağa bu alüminyum dekler var. Buradan da tekrar havuza nazır bir alan oluyor. Sevgili arkadaşlar, evin bahçesi bu. Ev güzel bir ev. Dolayısıyla hani tek katlı evler insanları teşvik edersek iyi olur. Yani diyorlar TOKİ, TOKİ ta tepelere yapıyor. Ee, yani e, tabii yeni evlerde <clears throat> ve burası da bahçe. Dolayısıyla tek katlı evler tercih edilirse daha güzel. Yani dün e, bir Bursa Üniversitesi'ndendi sanırsam bir bilim adamı, bir hocamız demiş yığma, yığma tek katlı binalar daha sağlam olmuş demiş. E, o adam bence de öyle, çünkü ezelden beri yığma daha taşıyıcıdır. Biz de bir yer yapıyoruz, hep yığmadır. Bu da binanın arkası arkadaşlar. Bu da binanın arkası. Ee, otoparkı gösterdin. <clears throat> Otoparkı göster. Köşe başı. Bu taraf yol, diğer taraf yol. Eksik bilgi varsa bir daha arz ederiz. Böyle bir çömel, bir çömel öp bahçeyi, bavemi öp. Evet, burayı da bir daha gösterdik. Yani <clears throat> bir şey düştü mü, insanın başına bir hal geldi mi akıl veren çok oluyor. Tabii akıl vereceğiz kamuoyu ama işte tek katlı ev iyi. Adam diyor ki bu böyle yapı denetim şöyle, mühendis böyle. Ya arkadaş yani bilmiyorsun, sen gazetecisin. Bilmiyorsun, git biraz bilen birini getir. Evet <clears throat> ve burası da bahçe, burası da bahçe. Atıp tutuyor, atıp tutuyor. Uçakta sanki muhabbet ediyor. İlgisi yok. Yani oldu, adama on kat veriyorsun, yıkılır yani. on kat verme kardeşim. Verme. Aha, burası da arkadaşlar tekrar bahçe. Buraları gösterdik. Can, gösterdik değil mi buraları? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu öndeki terasları gösterdik. Bu alanda yürüyüş yolu ile mutfak, salon teraslarını ayrıştırıyor. Binanın dış cephesi su bazlı boyalar.
E, duvarın kendisi de böyle pirket gibi var ya, bims diyorlar. Pirket ebatında tuğlalar döşenmiş. Beton sınıfı C otuzdur. Beton sınıfı C otuzdur. Demirler, donatılar yapı denetim mühendis eşliğinde yapılmış. Burayı yapan da bir inşaat mühendisi. Burayı yapan bir inşaat mühendisi yapmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve yol aldık, yol aldık. Geldik, geldik, geldik. <clears throat> Geldik. Geldik sevgili arkadaşlar. Merhaba ev. Terlikleri de böyle bir kenara koysak. Ulan benim çoraplar kırmızı. Benim çoraplar bile renkli. Ben şimdi terlikleri giysem gülecekler bana. Ve merhaba ev. Merhaba ev. Zemin katta iki oda var arkadaşlar. Zemin katta iki oda var. Heh, can. Burası salonumuz. Bu iki sürgülü kapı. Bir, bir tane sürgülü kapıdır. İki gibi gördüm. Ondan sonra bu havuza bakıyor. Salonumuz bu. Merdiven, e, konsol merdiven, kliması Mitsubishi klima. Efendime söyleyeyim. Salon bu arkadaşlar. Çömeldin mömeldin yüz yirmi altmış ebatlarında granitler. Burası da mutfak. Mutfak da burası. Bir ada mutfak da yapmışlar. sekiz milyon Türk lirası bu evin fiyatı. Bu da ada mutfağımız. Ada mutfak da bu arkadaşlar. Ada mutfak bu. Ondan sonra sonra böyle buradan bir tara şişman buzdolabımız. Burada arkadaşlar şişman buzdolabı. Şişman buzdolabı, mikrodalga. Burası da bulaşık, evye, efendime söyleyeyim ocak üstüne dablumbaz. Bunlar da çimso tezgah. Buradan da kapı açılırsa bakın böyle panjurlar manjurlar da var. Havuza doğru gideriz. Efendime söyleyeyim. Heh. Yüzünü çevir bir daha buraya. Yani dün ben gördüm. Kimse de bir şey demiyor. Beyefendi bir şeyler yazıyor, çiziyor. Orada sunucu da bir şey diyor. Ya ben de bir tweet attım. Dedim yanlış biliyorsun hocam dedim. Gazeteciymiş beyefendi ama yani kirli bilgi çok tehlikeli. Bizi delalete götürür. Koy inşaat mühendisini aktif yapı denetim şirketlerinden bir tane mühendis koy, sana açıklasın. Belediyenin fen işlerinden bul bir tane, İstanbul Belediyesi'nden fen işlerinden bir yetkili mühendis bul, sana prosedürü söylesin. E, gazeteciye gidiyorsun, Türk kamuoyuna demeç veriyor, inşaat böyle yapılıyor, böyle yapılıyor diyor. İnsanlarımızda ön şey kafa karışıyor, bir şeyler oluyor. Ve arkadaşlar burası da salon. Burası da salon. Şimdi burayı da gösterdik. Ee, şimdi bu tarafı bir daha göster. Kapıda nasıl geldiğimizi, burada ne var? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi zenginle fakir öldükten sonra herkes bir oluyor ya. Burası vestiyer. Çelik kapıdan geldik. Şimdi kendine hiçbir şey yapmayan, tembel, hiçbir şey yapmayan insana da gün doğdu. E deprem var. E, alsaydım ne olacak? Aslında bir anlamda haklı ama boş diyoruz. Onlar da nasıl olsa alamıyor diyor. Ben niye alacağım? Halbuki Deprem olmasa da alamayacak ya. O yüzden durum bu. Yani deprem oldu diye diyor ki ben iyi ki almadım. Zaten alamıyordun ki sen. Burası da zemin katta birinci oda. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Her odada klima var. Bakın arkadaşlar kapılar lake kapı. Burada da bir banyomuz var. Banyo. Bu lambayı niye açmamışız? Bütün lambaları keşke açsaydık. Burası da banyomuz arkadaşlar. Yerler yine değişik granitler duvarın üstünde. E, duşakabinin içinde ahşap renkli granitler, nişler. Evet. Nişi de göster, göster. Temizlik malzemeleri koymak için. Evet, süzgeci müzgeci de iyi olmuş. Değerli arkadaşlar, burada üç çeşit taş kullanılmış. Ahşap, biraz gri renk, bir de siyah tonlarda döşenmişler ve birinci odayı gösterdik. Döndük, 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 geldik, geldik. Bu da ikinci oda zeminde etti iki oda. Yerler ahşap deseni granitlerdir arkadaşlar. Süpürgelikleri biliyorsunuz. Fiyatı sekiz milyon Türk lirası. Panjurları var. Panjurları var. Salonda bir tane klima vardı. Salonda bir tane klima. Salonda bir klima vardı. Bir dakika Can. Ha, bunu da göster. Diğer klimaları da. Burada da bir işte Wi-Fi var. Bir mini bir depo yapmışlar. Burayı kapatalım. Affedersin, affedersin. Bu odada klima var mıydı? Heh, bu odada yok. Niye odanın lambasını yakıp öyle çekmedik ya? Neyse, güneş vuruyor zaten. Ha, burası da konsol merdiven arkadaşlar. Bakın bu muhtemelen yerli çamlardan böyle kocaman tomrukları kesmişler. Merdiven yapmışlar. Depremlerde merdivenler çok önemlidir. Yani ilk yıkılan yer diyorlar ki merdivendir. Ve şimdi çıktık. Tek katlı evler var. Bir İngiliz'in evi var, bir arkadaşımın evi var, bir üç dört tane tek katlı ev de var. Dilerseniz onlara da göz atabiliriz değerli arkadaşlar. sekiz milyondur bu evin fiyatı. Arsası yedi yüz metre. Burada üç tane market var, iki kafe var, bir tane üç market, iki kafe, iki tane restoran var. Burası da merdiven kovası. O buğulu camları da göster. O buğulu camları da gösterdik. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi zemin üstü birinci kattayız. Zemin üstü birinci kat. Böyle yol aldık. Gel babam. Buraya da çamaşır makinesi düşünülmüş. Bakın çamaşır makinesi düşünülmüş. Prizler de burada var, bir şeyler var. Ve geldik. Burayı bir inşaat mühendisi yapmış. Bir inşaat mühendisi yapmış. Burası da Hilton dolap, klozet. Efendime söyleyeyim. Burası da <clears throat> tekrar banyo. Şimdiye kadar iki banyo göstermiş olduk. Biraz daha yakına gel. Buraları böyle öp, vur, kır. Evet, tamam. Bu banyoyu da gösterdik. Bu banyoyu gösterdik. Sevgili arkadaşlar, gel bu odayı da gösterelim. Heh.
Evet, bu da etti üçüncü oda. Bunda üçüncü odamız yavaş yavaş. Üçüncü odamız da bu arkadaşlar. Evet, bu da üçüncü oda. Üçüncü odada ebeveyn banyoludur. Ebeveyn banyolu. Bir de gömme balkonu var. Bu banyoyu gösterelim bir de. Burayı bir inşaat mühendisi yapmış dedik. Bu da tekrar duşakabin. Buranın taşlarını bir öp, taşlarını. Taşlar tara tırtırlı ya, tırtırlı tırtırını göster. Tırtırlığını gösterdin mi? Neyse ulan ne dilimi peltekleştin can. Burada da iki ev var. Ne evye mi batarya mı bu nedir işte. Bir tane burada, biri orada. Bu banyo da güzel, mahkem duruyor. Ve geldik geldik. Aha, burası da bir giyinme kabini arkadaşlar. iki, dört, altı tane kapak var. Bir de terekler var. Bir de altta sekiz, on, on iki kapaklı bir giyinme kabini. Ben çıkayım, sen iyice tarat. Bu da giyinme kabini. Elbise dolabı vesaire vesaire. Aha. Şimdi bu aynayı da göster. Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Burayı da göster. Bir ayna da takmış. Bu banyoyu gösterdik. Bu gömme balkonu da gösterelim. Arada diyorum ki statikçi e, işini iyi bilen bir inşaat mühendisi yapmış burayı. Bu da üçüncü odanın gömme balkonu. Üçüncü odanın gömme balkonu. Bu ebeveyn banyolu bir oda. Efendim burada da klima var. Salonda klima vardı. Bakın etti iki klima. Etti iki klima. Etti iki klima. Bu odada da klima var. Etti üç klima. Etti üç klima. Güneş vuruyor. Güneş karlı dağlarda. Yıldızlar ilkbaharda. Burası da etti üçüncü oda. Şimdi biri diyecek ya kardeş sen ne biliyorsun? Ya valla biz çocukken inşaatta çalışıyorduk. Ya Allah yardım ediyor. O evler nasıl yıkılmıyor ben bilmiyorum eskiler. Ama şimdikiler talihsiz. Te, şeyde sıvılaşma oluyor yani. Yerde sıvılaşma oluyor. Orada ben kesinlikle yapı denetim, inşaat mühendisi bir ihmalkarlığını asla düşünmem. Müteahhit zaten hiçbir şey yapmıyor. Ne derlerse onu yapıyor. Ama e, bu demek deprem bilimciler bu yer sıvılaşması iyice ölçmemişler. on kat inşaat veriyorsun adama. E on kat yıkılır, verme. Üçüncü odayı da gösterdik. Bu da bizim beşinci oda. İki oda aşağıdaydı. Bir ebeveyn banyolu giyinme kabini oda gösterdik. Sonra diğer odayı, sonra burayı e, bu odayla beraber beş oda yapmış olduk. Burada da klima var. Şimdi ne var o zaman? Ee, salonda bir klima var. Üstteki üç odada da klima var. Etti dört klima. Bir klima daha vardı sanırsam. Neyse dört klimamız var. Efendime söyleyeyim. Burada da balkon var.
Burada da balkon var. Bu balkonda göster. Hey maşallah ne güneş var ya. Burada da balkon var arkadaşlar. Korkuluklar gerçekten malzeme iyi. Yani malzeme iyi. Bu inşaat mühendisi iyi çalışmış. Sağ olsun. Aha buradan tekrar geliyoruz. Tekrar geliyoruz. Bakın. Buradan da dilersek koridorumuza giriyoruz arkadaşlar. Bakın her tarafı gösterdik. Demeyeceğim eksik ne kaldı ki? Fiyat sekiz milyon Türk lirası. Aydın Didim Yeşiltepe'de, en yakın denize altı kilometre. Burayı bir inşaat mühendisi yapmış arkadaşlar. Bir inşaat mühendisi yapmış. Yani nasıl yapmış? Buranın bütün sorumluluğu onda arkadaşlar. Bunu arz edeyim. Kaç dakika oldu? on altı dakika. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.